İftarlar diliyorum, hayırlı günler diliyorum muhterem hanımefendiler.
Hayırlı Ramazanlar hocam. Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar.
Aleyk Aleykümselam. Ee, kızımız bu annesi herhalde.
Evet.
Evet, peki nereden arıyorsunuz efendim?
Kahramanmaraş'tan arıyoruz.
Kahramanmaraş'tan. Maşallah bu sene Kahramanmaraş'tan bizi çok arıyorlar. Çok sevindirici bir şey. Sevgili Maraşlara, Kahramanmaraşlara sevgilerimi sunuyorum. Kahramanmaraş'ın tabii ki dondurmasını da özledik, onu da hemen söyleyelim. Türkiye'de bir marka Kahramanmaraş dondurma konusunda. Ee, kızım sen mi soracaksın, annen mi soracak?
Ben soracağım.
E tamam, zaten mikrofon gençlerde yani maşallah, o konuda çok iyiler. E, buyur kızım, buyurunuz.
Ee, benim iki tane kardeşim var. İkisinin de isminin sonunda Can var. Ee, Can Kur'an-ı Kerim'de cin anlamına mı geliyor? Yani böyle söylentiler var.
Evet, can cinler demektir. Cin <laughs> tekildir, can çoğuldur ama siz tabii o niyete takmıyorsunuz o ismi. Değil mi? Mehmet Can mesela, Beytocan mesela, ne bileyim benzeri isimler var.
Can,
Doğuda, şurada, burada çok kullanılan Keremcan mesela, Kerimcan veyahut da. E, bu tür isimlerin hepsi e, cin isminden çağrıştırılarak yapılan isimler değil. Onun için problem yok yani. Onu değiştirmenize gerek yok.
yani e, bizim öyle bir anlam olduğundan haberimiz yoktu. Yani araştırdığımızda o şekilde çıktı.
Tamam. Problem yok. Kafanızı takmayın inşallah. Şimdi ben bu, bundan sonra Zoom'dan arayan bugün başlattım.
Tamam. Sağ olun hocam. Teşekkürler.
Aslında daha bir hafta önce kitap ancak çıktı çünkü. Ee, bir hafta önce çoğaldı, yeni çoğaldı kitabımız. Bundan sonra arayan herkese, Zoom'dan arayan herkese bu kitabımı Tolerans Önder, Önder Hazreti Muhammed'i kastediyorum ve Tolerans adlı kitabımı Peygamberimizin gayrimüslimlere karşı olan iyilikseverliği, merhameti, affediciliği, bunu anlatıyorum daha çok. Putperestlere ve gayrimüslimlere Peygamberimizin tavrını hediye olarak size göndereceğim. Hanım kız bunu iyi oku ama. Tamam mı?
Tamam. Tamam hocam.
Peki hediyemizi de kabul edin lütfen.
Kur'an-ı Kerim'de böyle bir anlamı var mı?
Tabii tabii Kur'an-ı Kerim'de cinler can, yani cinler diye geçiyor. Tabii ki. Can kelimesi cinler demektir. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor tabii ki.
Tamam hocam.
<laughs> Ama üzülmeyin, kafanıza takmayın bu yani yani kardeşinize cinsin demek istemiş olmuyorsunuz yani.
Teşekkürler. Buradan yakınlarımıza selam gönderebiliyor muyum?
<laughs> O cin olmuyor yani. O yine senin kardeşin, merak etme. Tamam?
Tamam.
Hanımefendi siz de anne saygılarımı iletiyorum sizlere de.
Yakınlarımıza selam gönderiyoruz buradan. Ee, hayırlı akşamlar.
Peki. İyi akşamlar. Aleykümselam hepinize.